21 Haziran tarihinde benim yazdığım Sevgili Doktor oyununu sizlere sunacaklar. Plan yapmaya başlamadan önce 21 Haziran Cumartesi akşamında sizleri aramızda görmekten şeref duyacağız.
Bana mı dedi?
Burcu'ya dedim.
Merhaba.
Selamlar, merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Rica ederim. Beni rahatsız etmiyorsunuz. Rica ederim. Çene çalmak çalışmaktan çok daha iyidir bence. Yine de buraya çakılıp kalmışım. Şu düşünceyi aklımdan bir türlü çıkaramıyorum. Yazmam gerek, yazmam gerek, yazmam gerek. Neden mi bu kadar uğraşıyorum günlerce? Sayfa sayfa, tomar tomar neden bu kadar yazı yazıyorum? Başka çarem yok. Yazarım ben. Beni bu duyguya sevk eden her zaman izlediğim olaylar olmuştur. Bu akşam şu tiyatroya gelen sizlere içimi dökmek istedim. Daha bir küçük çocukken ne olmayı isterdim bilir misiniz? Aa, durun, bir hikaye konusu aklıma geldi. Bir dakika şuraya not alayım. Evet. Tiyatro dedim de aklıma geldi. Demin neden Diyordu kuzum? Aldırmayın. Neyse. Evet. Bir tiyatro mevsiminin açılış gecesi. Tiyatrodayız. Saygıdeğer konuklar gala gecesi için fuayede toplanmışlar. Kim ne giymiş, kim nasıl sürüp sürüştürmüş, neler takıp takıştırmış, bütün bunlar konuşulur. Oyunun ne olduğundan kimsenin fikri yoktur. Ama bir tek adamın hakkını yemeyelim. Adı Ivan İlyiç Çerdyakov. Memur olan Ivan İlyiç Çerdyakov, Yeşil Sahalar ve Parklar Müdürlüğü'nde çalışıyordu. Bir gün işinde yükseleceği ve iyi bir koltuğa geçeceği yönünde umutlar besliyordu. Her ne kadar zor olsa da bu zevkinden kendini mahrum bırakmamak adına tiyatronun en pahalı, en güzel yerinden Rostov'un Sakallı Kontes oyununun gala gecesi için iki koltuk bileti aldı. Çerdyakov'un şansına bakın. Bu akşam tiyatroya amiri, Yeşil Parklar ve Sahalar Bakanı Mikhail
İyi akşamlar Sayın Generalim.
Ha?
İzin verirseniz kendimi tanıtayım Sayın Generalim. Ben Çerdyakov Ivan İlyiç. Benim için ne büyük şeref efendim.
Ya.
Sizin gibi Sayın Generalim, ben de Yeşil Sahalar ve Parklar Bakanlığı'nda hizmet görüyorum. Yani bizzat bakan olan zat halinizin emrindeyim. Ağaçlar ve Fidanlıklar Müdürlüğü Başkatip Yardımcısıyım. Canla başla çalışıyoruz efendim.
Ya öyle mi? Çok iyi ediyorsun. Bu yıl ağaçlar güzel yeşermiş. Fidanlar da güzel boy vermiş. Aferin sana.
Eşim sizinle tanışıp mutluluğuna erişmek istiyor generalim. İşte karım Madam Çerdyakov.
İyi akşamlar efendim.
Memnun oldum hanımefendi.
O şeref bendenize ait.
İyi seyirler hanımefendi.
Madam Brusilov, sizi tanıştırayım. İşte karım Madam Çerdyakov.
Memnun oldum Sayın Madame Brezilya.
Nasılsınız?
Az önce eşinizle tanışma şerefine erdim.
Ben de karımın kocasıyım. Umarım afiyetlisiniz Madam Brusilov. Umarım oyun hoşunuza gider efendim.
Umarım. Seyretme fırsatı bulursak tabii.
Ivan İlyiç Çerdyakov bu eşsiz fırsatı çok iyi değerlendirdiği için zevkten dört köşe olmuş, koltuğuna yaslanmış sakallı kontesi izliyordu. Fakat o anda ansızın geldim, geliyorum demeden fırtınalı göklerden inen bir yıldırım gibi.
Ah, su!
Eyvahlar olsun. Çok çok özür dilerim Sayın Generalim. Affedersiniz.
Aldırma!
Çerdyakov ne kadar çabalasa da bu korkunç olayı aklından bir türlü çıkaramıyordu. Yeşil Sahalar ve Parklar Müdürü'yle bu kadar yakın olmuşken şimdi niçin böyle bir sıkıntıya girmişti? Olayı tekrar ağır ağır aklından geçirdi. Aklından geçirdi.
Kendimi tutayım demeye kalmadan boşalıverdi burnumdan. Şşt, tabii tabii. Merak etmeyin, soğuk algınlığı değil. Belki burnuma biraz toz kaçtı da.
Çerdyakov ne kadar çabalasa da bu korkunç olayı aklından bir türlü çıkaramıyordu. Yeşil Sahalar ve Parklar Müdürü'yle bu kadar yakın olmuşken şimdi niçin böyle bir sıkıntıya girmişti? Olayı tekrar ağır ağır aklından geçirdi.
Ya güzel.
Çok güzeldi, çok iyiydi.
Pekala, pek güzel değil mi canım?
Çok beğendim doğrusu.
Ben de bayıldım.
Bu da kim? Sırtıma vuran da kim?
Benim efendim, ben Çerdyakov.
Dikkat et canım, şu aksırıp tıksıran adam.
Merak buyurmayınız efendim. O aksırık burnundan fitil fitil geldi. Burnumdan soluyacak halim bile kalmadı.
Amma uzattın delikanlı. Bugün de yağmur yağacağa benzer. Hadi gidelim canım, başımın tekrar ıslanmasını da istemem.
Böyle densizliklere bir daha izin vermemelisin kocacığım.
Eyvahlar olsun. Bittim, mahvoldum. Ağaçlar ve Fidanlıklar Müdürlüğü'nden kovduracak beni. Ağaçlıklar ve Taflanlıklar İdaresi'ne sürdürüleceğim.
Hadi gel İvan, gidelim artık.
Ne dedin?
Bu kadar üzülme canım. Alt tarafı küçük bir aksırık. General çoktan unutmuştur bile.
Emin misin?
Hayır, korkuyorum galiba.
Böylece süklüm püklüm evlerinin yolunu tutarlar.
Generale güzel bir Alman gömleği gönlünü almalı. Belki birkaç tane Türk havlusu.
Çerdyakov'un bütün umutları burnunun yeliyle harman gibi savrulmuştu.
Tiyatroda ne işin var madem? Hadi tiyatroya gittin diyelim. Neden balkonda kendi sınıfından adamların yanında oturmazsın? Orada birisinin suratına hapşırsan bile en fazla çok yaşa der.
Hadi yatalım artık İvan.
Generalin huzuruna bir daha çıksam, burnu sürtülmüş bir adam gibi alttan alsam, yalvarsam, yakarsam beni bağışlar herhalde.
Ona hiç hatırlatmasan daha iyi edersin belki İvan.
Olmaz olmaz. Efendiden bir adam olmak istiyorsan efendice davranmam yakışık alır.
Böylece sabah oldu. Çerdyakov generalin yanına gitmek için yola çıktı. Sabaha kadar uyumamıştı. Çerdyakov sabah erken saatlerde önünde 60 kişi dururken akşama kadar bekledi ve son kişi olarak generalin yanına geldi.
Evet, sıra şimdi kimde?
Ben de efendim, sonunda sıra bana gelebildi. Size başvuranların sonuncusuyum.
Pekala. Dileğin nedir? Dilekçe verdin mi?
Bir dileğim yok, dilekçe vermedim.
Öyleyse ne işin var burada?
Generalim, beni hatırlamadınız mı? Dün akşam gürültülü bir şekilde tanışmıştık.
Ne?
Dün akşam gürültülü bir şekilde tanışmıştık. Başınıza hapşırmıştım. O küstah benim işte.
Öyle mi? Ya şimdi ne istiyorsun? Sana çok yaşa dememi mi?
Hayır sayın generalim, beni affetmenizi istiyorum. Lütfen kabul buyurunuz. Bu hapşırmanın hiçbir politik nedeni yoktu. Topluma karşı bir suç işlemeyi asla düşünmüş değilim. Partizancı olmayan, şiddet hareketleriyle ilgisi bulunmayan masum bir aksırık. Burnumun üzerinde duran şu koca tümseye lanet olsun. Anam beni burunsuz doğursaydı keşke. Şu kırılası burnumun işlediği haltları benden bilmeyin ne olur. Burnunun dikine giden bir adam değilim. Burnumdan kıl aldırmayan bir adam hiç değilim. Beni affedin sayın generalim, beni affedin.
Delikanlı, seninle bir alıp veremediğim yok. Ben başı kalabalık bir insanım. Senin burunsal sorunla da hiç ilgilenemem. Bana kalırsa şimdi doğru evine git. Başından aşağı güzel bir sıcak su dökül. Sıcak su bulamazsan da soğuk suyla yıkan. Ne yaparsan yap ama beni rahat bırak. Şimdi beni anlıyor musun? Doğru evine git. Başı kalabalık bir adamım ben. Sabahtan beri zaten dert dinleye dinleye çene çene çene. Senin gibi insanlardan yoruldum ben artık ya. Evine.
Allah sizden razı olsun efendim. Çoluğunuzla çocuğunuzla elem keder vermesin.
Çerdyakov pek ferahlamıştı birdenbire. Dünyalar onun olmuştu.
Allah razı olsun sizden efendim.
Böylece kuşlar gibi cıvıldayarak eve gitti.
Allah sizi bu koltuktan ayırmasın. Koltuğunuza yüz süreyim, elinizi ayağınızı öpeyim.
Ne güzeldi yaşamak.
Ne güzeldi yaşamak. Ne mutlu bana.
İyi ama
İyi ama zalimce bir alayın kurbanı mı oldum acaba?
general onunla dalga mı geçmişti?
Beni cezalandırmak niyetinde değilseydi neden kalpsizce işkence etti bana?
Şu meşhur aksırık umrunda değilse neden canını burnuna getirmişti?
Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi bütün gece.
Canı burnuna gelmişti.
Canım burnuma geldi.
Sonya! Sonya!
Efendim İvan?
Gururumla oynandı, küçük düşürüldüm.
Sen mi İvan? Seni kim küçük düşürebilir? Senin gibi iyi, senin gibi yüce gönüllü bir adamı.
Kim mi? Kim olacak? General Brusilov, Yeşil Sahalar ve Parklar Bakanı.
Sana ne yaptı?
Adi herif benimle öyle ince ince alay etti ki, zalim olduğu kadar da sinsi kerata. Beni ayağına kadar gitmeye, karşısında diz çöküp yalvartmaya zorladı. Abuk sabuk konuştum karşısında.
Vah vah, bu hallere düşürüldün demek.
Bir daha gidip ağzının payını vermeli. Aşağılanan sınıfların da hakkını aramalı. Öyle bir dünya kurulmalı ki ırk ve din farkı gözetilmeden her ulustan özgürce insanlar amirlerinin suratlarına hapşırabilsin. Şimdi ben onu küçük düşüreyim de görsün gününü.
Böylece ertesi sabah Çerdyakov generali küçük düşürmeye gitti.
Son dilek sahibi.
Evet General Hazretleri. Gene ben geldim. Hele yüzüme bir bakın.
Kimsin sen?
Çerdyakov. Ne sıcak suyla yıkandım, ne soğuk suyla durulandım.
Peki burada ne arıyorsun? Seni kim içeri salıverdi? Derdin ne?
Derdin ne, derdin ne? Şu makam koltuğuna yaslanmış soruyorsunuz derdin ne? Sizin gibi yüksek tabakanın burnu bir karış havada, bir bakanı benim gibi bir memurun karşısında sorma lütfunda bulunuyor, derdin ne? Bir bizim gibi hizmet görenler var, bir de sizin gibi hizmet gördürenler. Bir bizim gibi boyun eğenler var, bir de sizin gibi boyun eğdirenler. Bir bizim gibi küçük düşenler var, bir de sizin gibi küçük düşürenler. İnsanlık hali bu. Başımıza türlü işler gelir. Şimdi kalkmış bunlar yetmiyormuş gibi soruyorsunuz derdin ne?
Derdin ne? Karşıma geçmiş abuk subuk konuşuyorsun. Ne istiyorsun?
Başınıza hapşırdığım için beni affetmenizi istiyorum. Kaza oldu, emin olun. Kaza, kaza, kaza.
Defol. Defol! Seni gözüm görmesin. Bir daha karşıma çıkma. Eğer buralarda bir daha görünürsen sürdürürüm seni. Anlıyor musun? Sürdürürüm. Adın ne senin?
Çarpı!
Lanet herif! Mikrop taşıyorsun durmadan. Burnunun önüne düştün değil mi? Seni sümüklü böcek seni. Seni sünepe! Kerata! Ulan senin burnunu sıksam canın çıkar. Pis solucan! Salyangoz gibi salya sümük bir şeysin. Sen bir hiçsin! Hiç! Anladın mı?
Çerdyakov o anda can evinden vurulmuş gibiydi. İçinde bir şeyler kırılmıştı. Bütün bütün kırılmıştı. Onarılır gibi değil. Sonra ne mi oldu? Çerdyakov evine gitti. Ceketini çıkardı.
Sedire uzandı ve can verdi.